Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Az önce video durdu. altı dakika sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şimdi Bibi'yi ee, şimdi Bibik, Bibik, Bibik. Bibik nerede? Arkadaşlar Bibik, Bibik. Bibik, tamam. Bibi'yi en çok. Oo, çüş. Oo, çok iyi. En düşük. Oha. Ee, şimdi T R dokuz Hadir Bey, Nadir Bey otuz rütbe. <laughs> Çok fazla, neden güldüm ki? B Y B J nerede? Ben Y B J'yi, Laz Ali'yi, Berat Ali'yi, Batuhan abiyi çok seviyorum. Neyse. Um, B değil mi? Tamam. B, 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 B. Sensei. Um, Nova. Nova da iyi ya. Nova iyi. Ay ya. Neyse tamam, çok oyalandık. Bir buçuk dakika. Ee, şimdi Rosa'yı e, seçiyorum. Ve telefon düştü. Neyse bir şey olmaz. Dur şöyle kamera dönsün. Hmm. Böyle sizi iyi görürsünüz. <laughs> Dur dur dur. Artık bu kadar büyüklükte yapacağım ya.
To the metal.
Ya ben ne yaptım ya? Ya az önce
You're having a laugh.
Ya az önce böyle değildi gerçekten. Yani video kapanmasa delireceğim ya. Video niye kapanıyor ya? Kapanmasın. Video kapanıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar.
Rosa is my name, Botany's my game.
Arkadaşlar. E, şimdi ben arkadaşlarıma ha Muhammed'i sinir edeceğim. E, asıl konumuz buydu. E, şimdi ya dur ya, olmadı. Şimdi dur.
<laughs> Aa, benmişim ya. Sen, sen beni davet et. Ya çıksana ya. Şimdi çok komik olacak. Arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız yedi like alırım vallahi. Tamam. Şimdi ee, yapıyorum. Hep yapıyorum. Hep tamam. Ee, şimdi arkadaşım bakalım ne diyecek. Ee, <laughs> çok siniri bozulacak. <laughs> Ee, <laughs> ee, şimdi çok iyi. Oğlum oyunu ben <laughs> e, Sokça yazmış. <laughs> Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Aa ya çıktı ya. Neyse arkadaşlar bir maç yapıp e, ya da şimdi videoyu duraklatıyorum çünkü birazdan video duracak. Arkadaşlar evde kalın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Muah.